Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cabulu Calu'yla, yani Homofik Adam'la birlikteyiz. Homofik Adam merhaba de.
Merhaba.
Seni burada zorla tutuyor muyuz?
Hayır. Kim demiş lan?
Aferin bize. Dur sesini kısayım az çünkü arkadaşlar bizim mikrofonlarımız biraz kötü. Müzik kapa zaten. Arkadaşlar bu saniyeleri geçebilirsiniz.
Dışarıda çok fena baskın var.
Ha, konuşma. God damn it.
Gelemiyorum.
Eşyalarını almıyorum ben.
Tamam.
Bak ışık yanıyor zaten, ışığa gel.
Işığa gel.
Işığa gel, ışığa.
What the hell? Oha, kapımı unutmuşum yerde.
Arkadaşlar arınma gecesi hala bitmemiş. Onu anladım. Hayır, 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 haksızlık.
No.
Haksızlık.
Gelmeye çalışıyorum artık. Kazmam kayıp.
Drogba 2009. I never said life more needs to gram.
Oğlum burada yavaş.
To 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 to.
Arınıyorlar.
5 tane ağacım var. Hepsi sana girsin. Ağacım var.
Ah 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 ah. Ah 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 ah. Ah.
Ben galiba buraya da bir tane ev yapacağım. Ya da orayı genişletirim, boş ver. Oğlum ne yapıyorlar? Sıkıyorlar mı? Ne yapıyorlar oğlum? Eşyalarım. Hepsi benim. Çukkal hepsi benim. Çukkalayını sikerim.
Sabah oluyor.
Sabah oluyor.
Oha.
Arkadaşlar arınma gecesinde başarıyla hayatta kaldık. Sibau.
Şüpheli.
O ahtapotu yarın öldüreceğim. Lan benim avatarım niye böyle hala?
Öldüm.
Ne demek öldüm? Ha evet arkadaşlar. Ya benim avatarım niye gelmiyor? Arkadaşlar sonraki video düzelecek, merak etmeyin.
Sunucudan çık, yenile, sonra yeniden gir. O zaman oluyor yani. Ben de öyle oldu.
Ha. Tamam arkadaşlar, bir de böyle deneyelim. Yani artı 18 ya da sarı dolar yemek istemiyoruz. Ah! Sonraki videoya artık.
Bu ne lan? Sarı dolar yemeyiz ya bence. Zaten para kazanamıyor. Bizden para mı çekecekler? Mantıklı ha?
Evet, eksi dolar var ya.
Hayır oğlum. Sarı dolar hani oranın para kazanmasını engelliyor ya. Biz para kazanamıyoruz buradan. Ne yapacaklar? Paramızı mı çekecekler?
Hayır, evimize Didi yollayacaklar, öyle çekecekler parayı.
Ha.
Ben de ötesi yüklenmiyor.
Neyse neyse oğlum, bizim evin altında çok fena bir mağara varmış. Creeper patlayınca öğrendim.
Tam dur. Evi şu tarafa doğru genişleteceğiz. Ama buraya doğru genişletemeyiz. Tam o zaman evin altından bir tünel kazacağız. Ve artık bir sürü tahtamız var. Şu kumları yavaştan kaldıralım.
Benim yok ama. Hepsi okyanusta kayboldu.
Tamam o zaman şöyle yapıyorum.
Arkadan mistik sesler geliyorsa özür dilerim, bizim alt komşu yine delirmiş. Sus lan. Galiba sustu.
Ouch dostum, seni de içeri alacaktım.
Galiba sustu opsiyonel.
Tam sen git odun kır köle.
Anne.
Arkadaşlar siyah bir tane arkadaşımız vardı. Eğer gelseydi bu işleri ona yaptıracaktık da korkak gelmedi.
Ama ben beyazım.
İşte onun görevini sen göreceksin.
Get out.
Aa! Keep inventory yok bunda. Sakin ol.
Ha ha.
Ölecektim.
Bizim aşırı mükemmel,
Ya belim fıtık oldu otururken ya. Ben ne kadar salak.
ağlama. Bizim aşırı mükemmel keşif gemimizde de büyücü var. Hem de cinli.
Sen benim mükemmel avatarımı görüyor musun?
Hayır.
Tam videoda görürsün.
Ağla.
Lonely, lonely.
Çoktan değiştirdim ama kimse fark etmedi.
Oley! Sarı dolar ya da kırmızı dolar yemeyeceğiz.
Hayır. Pembe dolar.
Get out, get out.
Oğlum belim fıtık oldu harbiden.
Aşırı mükemmel yönlendireme. Oley! Aşırı mükemmel yönlendirmeyi bilmediğim keşif gemisine bindim. Aa, gemi batıyor.
Daha 20 yaşına gelmeden fıtık oldum.
What? What the fuck? Hayır, kırmızı dolar yemeyemeyiz. Yemeyemeyiz. Ama acaba iyi olur mu?
Şurası pencere olacak, orayı kapamam.
Tencere mi? Anne!
Bir de sana özel bir hediyem var.
Bizim sokakta motorcular motoru patlatmaya çalışıyor da bir dakika. Evet.
Neredesin?
Bizim sokakta adamım. Hell yeah.
Amirima, evimize gel.
Ruhi Çenet benim yatağımın altını keşfetmeye gelecekmiş. Bu onun son videosu olabilir. Lonely, lonely. Ay.
Neredesin? Ya oğlum hadi gel hızlı. Önemli bir şey.
Lütfen bana köle deme. Küle. Küle de bak.
Küllük.
Bak. Get out. Oley, koyun buldum.
Oğlum mağara burada da varmış. Buradan da gözüküyormuş.
He.
Tabi biz üst seviye brain rot salak olduğumuz için görmemiş.
Buradan da koyun görünüyormuş. Koyun. Koyun. Uhu. Ben canlılık karşıtıyım ama.
Ya şu avatar ne ya? Ben F5'ten görüntü alamayacağım. Oo!
Oh my peanut. Geçtim üzerinizle.
Oyun IP adresimi sızdırmaya çalışıyor.
Get out.
Aha, yes, yes, yes.
Or, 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 or.
Menemenli Bediran mı? Ohoho, o isim de neymiş öyle? Ne? Nasıl offline? Yalan söylüyor. Oyun beni kandırmaya çalışıyor.
Yenile gir. Gir, yenile gir, yenile.
Ooh, yes. America.
Badılcancı. Badılcancıkankiler.org. Ha bu arada hani
Ah. Neredesin oğlum hadi.
odun kasılıyorum arkadaşım. Sen beni küle ilan etmiştin.
Tamam hızlı gel.
Ben madene ineceğim ama eşyalarımı bırakmam lazım. O yüzden git ve biraz odun topla da sandık yapalım.
Get out. Burada çok fazla kurt var adamım. Hayır. Kurt odunumuzu hızladı. Aa! Geliyorlar. Hayır gelmiyorlar.
Geliyorlar. Aa, katil tavşan.
Lili Bebe.
Tavşak.com.
Badılcan Uraloğlu adında bir adam evimize gelecekmiş. Öyle dedi. Badılcan Uraloğlu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani az önce 10 dakikamız bitti. Fakir olduğumuz için tabii 10 dakika süremiz var. Şimdi geri döndük. We always need back. Yes. Evet, fakir evimizi yapmaya devam ediyoruz. Fakirlikten fırlayan evimiz çok güzel.
Özür dilerim çocuklar, birinize şirket vermek zorunda kaldım. Lan öğrenmeyi.
Ve artık evimizin yeni bir kapısı var.
İyi ki ben kayıt almıyorum. Az önce bir çiftleşmeye maruz kaldım.
Yani iyi ki keşke ben kayıt almasaydım. Çıplak bir karakterim var.
No. Sen bile benimkine bak. Mağara adamıyım ben.
Tamam ama benimkinin şeyi gözüküyor.
Neyi?
Yırr.
Get out. Benim
Ya hadi nerede kaldı odunlar ya?
aşırı mükemmel son teknoloji keşif aracım nerede?
Az daha getirmezsen geleceğim, o odunları teker teker sana saplayacağım.
Ayuu! Keşif aracımı kaybettim. Kaybolduk çocuklar.
Oha, ağacım büyümüş.
Alex!
Canım ağacım benim. Şimdi gel ve benim yemeğim ol.
What the? Sen ağaç mı yiyordun? Benim aşırı mükemmel keşif aracım kayıp. Ne yapayım?
Arkadaşlar bu sefer sesimin geldiğinden eminim çünkü tüm sesleri en aşağı indirdim. Şaka şaka %50'ye indirdim.
Boğuluyorum.
Bir sürü tohumum var. Bugün biraz daha gelişim aşamasındayız. Arınma gecesinden arındık.
Anne! Ben de 3 köpek edindim. Hepsi de bana ışınlan.
Ey, onu duymadınız.
Aa!
Bugün çok verimliydi.
Aa!
Evimizi biraz daha büyüttük. Bu sürtük olmadan yani ben büyüttüm.
Küçük köpek nerede?
Ve çatımız var artık. Çatı katı evinde yaşıyoruz galiba. Bu ne?
Lonely, lonely.
Aha çok güzel merdiven olur bundan.
Aşırı mükemmel keşif aracım kayıp. Ve nereye gideceğimi de bilmiyorum. Ve açım. Ve yemeğim yok. Acaba köpke yesem mi?
Geber. Hayır geberme, odunları ver ve git.
Lonely. Lon. Lonely, lonely. I'm just a lonely. Kupatır usul. Aa, galiba burayı buldum.
Arkadaşlar içeriden gelen sesler geliyorsa özür dileriz.
Köpkelerim zarar mı görüyor?
Yani bizi suçlamayın, Baldibek bile aile evinde yaşıyor.
Ne? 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 Ne?
İpten yün yapayım mı? Ya şu avatar ne ya Öykü?
Benim 3 yünüm var. Benim 3 yünüm var, istersen kendine yap.
Ver.
Açlıktan ölmek üzereyim. O yüzden
Tam bende yemek var, gel. Şüpheli.
umarım çiğ değil de çiğ yemekten sıkıldım. O yüzden birazcık meyve yemek istiyorum. Elmam var mı?
Meyve mi? Gel ben sana bir şey yedireceğim, gel.
Koşamıyorum bile.
Ben sana bir şey yedireceğim. Gözlerini kapat ve eğil.
Köpkeler. Köpkeler gelin. Oha burayı şunu.
Bu ne köpke? Ben de yapacağım.
Benim öbür köpkelerim kayıp.
Ama gece değil. 3 tane yün at. Yün at.
Köpkelerim kayıp.
Yün at.
Get out. Hey. Küçük köpke kayıp.
Köpkeni o. Hayır ya. Bunları dışarı koy.
Hayır.
Kulübe yapacağız bunları. Oturt. Kulübeleri olacak bunların. Lan veledini niye evlatlık etmedin?
Anne.
Ha, evlatlık et.
Hayır.
Bir de sana bir hediyem olacak. Arkanı dön. Arkanı dön. Oha köpeğe ne yapıyorsun? Ucuz. Uyuz herif.
Hadi ilerle.
La. Lanet olsun.
Lanet olsun adamım.
Arkanı dön.
Hadi gelin köpkeler.
Teklifimi nasıl reddedersin?
Öldürün köpkeler, sen ne yapıyorsun? Öldürün onu. Lütfen köpkelerime gece vakti spor yaptırma. Onlar çok zarar görür.
Şu anda Uhud Savaşı'ndaki okçuların tepeyi terk etme hızından daha hızlıyım. Ağlamayın.
Hadi gelin çocuklar. Bu akşam yemeğimiz var. Umarım. Oha köpek şundan.
Rüşvet ister misin?
Gelin buraya. Gel lan. Küçük.
Ya yünleri atsana.
Ne?
Yünleri.
Al.
At. Eyvallah. Odunları da at.
Dur. Küçük.
At yarısını at.
Büyük. Dur.
At.
Orta.